Ve Rafa Silva'nın ön plana çıktığı bir karşılaşma oldu. Performansıyla ilgili zaman zaman dalgalı yorumları yaparken bugün Rafa Silva adeta patladı. Deplasmanda 3 gol ve yine çok kritik kilit paslarla takımını taşıyan isim oldu. Yine Tammy Abraham'ın da bir golü olduğunu aktaralım sizlere. Beşiktaş açısından iyi bir karşılaşma, iyi bir galibiyet ama bir yandan da böyle erteleme maçlarına insan hani gerek var mı diye sormak istiyor. Maçtan önce Sergen Hoca da bu maça gerek var mıydı dedi. Şöyle bakınca Beşiktaş'ın tabii çok eksiği var. Ama bir yandan Kayserispor da çok etkilen, yani Avrupa Kupası'na katılmayan Kayserispor bu erteleme yüzünden belki daha da fazla etkilendi ve ağır bir mağlubiyet aldı. Nasıl yorumlamak lazım hocam? Beşiktaş cephesinden iyi bir galibiyet oldu. Rafa Silva'nın geri dönmüş olması, Devrim Şahin gibi bir genç oyuncunun kazanılabiliyor olması, o da bir herhalde bir artı. Svensson yine kadroda yer bulamıyor son iki maçtır. Bugün Tayland olmadığı için.
Rashica da aynı şekilde.
Ya aynen onlar böyle geldiler bugün forma buldu.
Kurtarıcı oldular bugün, değil mi?
Evet.
Ya Beşiktaş'ı tebrik edelim tabii. Göztepe mağlubiyetinden sonra çarşamba bu maç çok önemliydi bundan sonraki haftalar adına. Eksikler var mıydı? Var ama bazen 3 gün önce eksik yoktu Beşiktaş takımda ama bir mağlubiyet aldı deplasmandan. Dolayısıyla bunu çok ön planda tutmak istemem ama Anadolu takımlarında hani bırak 3 eksi 1 eksik bile takımı etkiler mi? Etkiler. Onu gördük Kayserispor'da. Ya Rafa'nın gecesi oldu. Rafa bugün şunu bir kere daha gösterdi. Yani Rafa'nın oynayacağı en etkili mevki forvet arkası. Burada oynadığı zaman o geçişi, rakip ceza sahasına girişi, gol vuruşuyla bu takımın en etkili oyuncusunu biz aslında bundan önceki haftalarda da söyledik ama geçen hafta bazen kenarda oynadı. İlk işte Alanya'da kenarda oynadı. Vücut dili çok sağlıklı değildi. Bugün itibariyle biraz daha böyle kendine gelmiş. Attığı golle de bence moral ve motivasyonunu çok yukarı çıkardığını düşünüyorum. Devremi tebrik edelim. İlk maç, ilk maçlar hep zordur ama senin de ifade ettiğin gibi oynadığı süreç içerisinde maksimum seviyede etkili olmaya çalıştı. Yeni kariyerinde başarılar dileyelim. <laughs> Bu uzun bir kariyer olsun onun için inşallah. Çünkü rekabetçi bir takımın oyuncusu olacak. Özellikle kenarda Beşiktaş'ın bir dönem yoktu ama bugün itibariyle çok kenar oyuncusu var. Dolayısıyla bu rekabetin içerisinde hem yarışacak hem de gelişecek. Ama efendim?
Zorlayabilir mi hocam ilk 11'i? Zorlayabilir mi ilk 11'i? Bu performansına ne diyorsunuz? Zaman zaman görebilir mi?
Ya şimdi tabii çok genç oyuncu ilk maç üzerinden bir maç üzerinden değerlendirirsek biraz hayal yapmıştı ama kumaşında var, bir şeyleri var.
Kumaşı.
Önemli olan tabii bu tür oyuncuları takım içerisinde hani oturmuş, iskeleti oturmuş kadro içerisinde değerlendirmek daha doğru olur. Beşiktaş da bu konuda hani oyun arıyor ya, ne oynayacağını arayan bir Beşiktaş içerisinde bugün çok sırıtmadı. Onu çok net söyleyebilirim. Dolayısıyla performansı da kötü değildi. Ama bundan sonraki haftalara bakmak lazım.
Orta saha hep söylüyorum önemlidir. Beşiktaş'ın ideal orta sahası Orkun, Ndidi ve Rafa. Tabii Orkun ve Ndidi'nin dönmesi avantaj mı? Avantaj. Çünkü onların muadil oyuncusu yok Beşiktaş'ta. Yani onlara bir şey olduğu zaman Beşiktaş orada ciddi sıkıntı yaşayacak gibi görünüyor. İşte devre arasına kadar en azından sakatsız giderseler devre arasında oraya muhakkak ki takviye yapacaktır Beşiktaş diye düşünüyorum. Rashica ve Svensson çok uzun zamandır yer bulamamasına rağmen bugün sırıtmadılar, iştahlıydılar. Ama tabii bu maçta çok gerçekçi analiz etme adına bize sıkıntılar yaratabilir. Evet maç kazanıldı ama bu maç üzerinden de ya biz çok iyi oynadık, 4 attık dersek de çok kendimizi kandırmış oluruz. Ama bugün kazanılması gerekiyordu Beşiktaş adına. Niye? Çünkü bir hafta önce kaybetmişsin, 5 haftalık periyotta 2 mağlubiyetin var. Dolayısıyla rakibin devamlı kazandığı periyotta kopmama adına bu maç çok değerli, çok kıymetliydi. Ben oyuna bakmam bugün itibariyle. Kazanmak, evet Beşiktaş kazandı. En azından hafta sonuna biraz daha moralli girecek.
Bir de yine farklı kazandı. Yani oyun anlamında belki tatmin eder etmez o da ayrı bir şey ama pozisyona girmesi önemli herhalde değil mi?
Tabii tabii. Doğru. 27-28 kere rakip ceza sahasına girmiş herhalde.
23 hocam.
23 mü?
23.
23. Bu en azından son Göztepe maçında hiç yapmadığı şeydi.
Evet.
Üretmediği bir şeydi.
13 şut, 9'u isabetli.
Burada tabii orta saha oyuncuların ne kadar etkili olduğunu bir kere daha gösteriyoruz. Yani Orkun'un olmayışı çok büyük bir etken ki ilk gol kilidi açan Rafa'nın ilk attığı golde gol kadar pası atan Orkun'un oradaki görüşü ve Rafa ile buluşturması çok değerli. Rafa hep söylüyorum yani o geçiş hücumunda, adam eksiltmede, son vuruşta Beşiktaş'ın en değerli oyuncusu. Onun için onu biraz tutmak lazım. Yani biraz okşamak lazım. Çünkü Rafa geçen sene performansına da baktığın zaman sıkışan her oyunda çözen oyuncuydu. Mesela Göztepe'de oyundan almak, Alanya'da oyundan almak bunlar çok alışık bir oyuncu değil. Muhakkak ki kötü oynadığı zaman olacak ama takımın geneli kötü oynuyorsa buradaki ilk tercih Rafa olmamalı ki bugün niye olmaması gerektiğini bir kere daha gösterdi. En azından o moralle gol yollarındaki sorunu bence biraz daha çözecektir diye düşünüyorum Beşiktaş adına. Abraham oyunda var. Evet golü attı ama hala beklediğimiz Abraham değil. Onu beklemedeyiz. Çünkü onun da form tutması Beşiktaş için çok kıymetli. Orada o eksiği var hala. Bir tek şurada sorgulayabilirim. İki tane sol stoperle oynadı hoca. İki tane sol stoper belki rakip bu anlamda çok rahatsız etmedi ama 44'te Cordoza'nın girdiği bir pozisyon var.
Tabii gol olabilirdi o da.
Orada mesela gol olsa biraz stres olabilir miydi?
2-1 gireceksin.
Olabilirdi ama bugünkü Kayserispor Beşiktaş'ı zorlayacak potansiyeli yoktu zaten. Ama hani bu maç çok ölçü bir maç değil Beşiktaş'ın performansı adına. Orada mesela hani Yani İzmir'de, Poalis'te Odakay'ı, bugün Emirhan Hoca orada bir şeyleri deniyor. Jalon'un olmaması da tabii bu maçta oynamaması da etkili olabilir ama orada son 3 maçtır bir şeyleri deniyor. Hoca bakalım buradan ne bulacak? Dolayısıyla Beşiktaş bugün itibariyle kazanması adına önemli bir şey. Artı 3 puan oldu.
Bir de hocam Rafa Silva konusunda biraz haksızlık da oluyor gibi değil mi hocam?
Tartışmaya kapalı ya Rafa Silva Beşiktaş'ta. Tabii.
Devamlı çıksın, hat-trick yapsın, devamlı asist yapsın, devamlı... Tamam bu oyuncunun görevi bu ama yani her maçta da sadece Rafa Silva maçı kurtaracak diyemeyiz herhalde değil mi?
Geldiğinden beri bu oyun performansı var ya, her maçta dokundu.
Aynen.
Skor aldı, attırdı, beklenti de öyle oldu.
Beklenti de öyle oldu artık.
Vasatı bile kötü görünüyor ama bu tür oyuncular çok performans olarak oyun içinde olmasa bile anlık reaksiyonlar, anlık karar vermelerle hem golü bulabilir hem golü attırabilir ve rakip için de daimi tehdittir Rafa gibi bir oyuncu.
Yani ben şöyle bakınca Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın şu anda eksik yeri gibi geliyor mesela Rafa Silva. Ha diğer oyuncular tabii, takım içinde.
İki takım içinde değil mi? Tabii.
Şimdi Tammy Abraham için işte forvetleri var, kıyaslanabilir. En-Nesyri, hani Osimhen'le falan kıyaslamak, performans olarak konuşabiliriz ama çok bir performans yok ama olan oyuncular arasında performans olarak Galatasaray'ın üstüne çıkabilecek performans anlamında bir tek Rafa Silva var gibi gözüküyor mesela.
Ya iki tarafta o oyuncuyu arıyor gibi görünüyor aslında, yani meziyet olarak, karakter olarak oyun içerisindeki icraatları açısından arıyor ki hep söylerim ya, orta saha geriden gelen oyuncunun önlem alma şansın yok ya, bunu Türkiye'de en iyi yapan oyuncu Rafa Silva.
Tabii. Evet.
Geriden gelerek skoru yakalayan en değerli oyuncu.